Merhabalar. Bugünkü sorumuzda şekildeki cisimler aynı anda serbest bırakılırlarsa yere ulaşma hızlarını, sürelerini ve yere ulaştıkları anda kinetik enerjilerini bir kıyaslamak istiyoruz. Şimdi farkındaysanız bunlar aynı yükseklikten bırakılmışlar. Dolayısıyla soldakinin potansiyel enerjisi daha büyük esasında. Bunun potansiyel enerjisi 2 mGh. Sağdakininki MGH. Fakat yere ulaştıklarındaki hızlarını istiyor ya benden. Enerji dönüşümü yazmam gerekiyor. Soldaki için yazarsam 2m çarpı g çarpı h eşittir. Yere inince 1 bölü 2 çarpı 2m çarpı v kareye dönüşecek. Sağdaki ise m çarpı g çarpı h kadar potansiyele sahip, yere inince 1 bölü 2 m v kareye dönüşecek. Bu yazdığım denklemde 2m'ler gidiyor. Buradaki m'ler de gidiyor. O zaman olay kütleden bağımsız. Farkında mısınız bilmiyorum ama denklem aynı. Yani bunların yere indikleri andaki süratleri aynı. Peki sürelerini bulacak olursak. Süre. Süreyi bulmak için neden faydalanmak lazım? İvmeden. Şimdi soldakine etki eden kuvvet 2mg kadar ağırlığı var. Biz bunun sinüs bileşenini kullanacağız. 2mg çarpı sinüs 60'ı kullanacağız bileşen olarak. Burada ise mg kadar ağırlık var. Mg çarpı sinüs 30 da burada. Şimdi kuvvet F eşittir ma yazıldığında soldaki için yazayım görün. 2 çarpı m çarpı g çarpı sinüs 60 eşittir 2m çarpı a denklemiyle bunun ivmesini bulabilirim. 2m'ler yine gidiyor. Yani yine olay kütleden bağımsız. Sağ taraftakinin denklemini yazıyorum. M çarpı, altına yazayım istiyorsanız. M çarpı g çarpı sinüs 30. Çünkü yatay bileşeni ya da hareket düzlemindeki bileşeni o. M çarpı A2. M'ler de gitti. Farkında mısınız? A1'e karşılık G çarpı sinüs 60, A2'ye karşılık G çarpı sinüs 30 geldi. Sinüsün açı değeri nasıl oluyordu? Şuradaki alfa büyüdükçe açı değeri de büyüyordu. Yani A1 büyüktür A2. O zaman birincinin ivmesi daha büyük. Birincinin ivmesi daha büyük ama yolu da daha kısa. O zaman daha çabuk inmez mi? Yani şu birinci cisim şu ikinci cisim olsun. Süratlerini kıyaslarsak aynı. Sürelerini kıyaslayacağım. Önce ivmeleri yazayım. A1 büyüktür A2. Gelelim süreye. Soldaki cisim hem ivmesi büyük hem yolu kısa. Daha çabuk iner mantık olarak değil mi? Bu kadar basit. Oldu mu? Peki.
Ayrıca bunları ne yaptık? Evet, kinetik enerjileri. Gelelim kinetik enerjiye. Şimdi soldaki ve sağdakinin süratleri aynı ama kinetik enerjileri aynı olmaz. Çünkü kütleleri aynı değil. Soldakinin kinetik enerjisi 1 bölü 2 çarpı 2m çarpı v kare. Sağdakininki ise 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kare olur. Haliyle kinetik enerji 1 yere inince büyüktür. Kinetik enerji 2 olmalı. Başka ne var? Ayrıca zemine ulaşana kadar ortalama hız ve ivmelerini. İvmeyi buldum. Hız. Şimdi bir cisim sabit ivmeyle gittiği müddetçe, yani ivme sabit ise ortalama hızı şöyle çözebilirsiniz. V1 eşittir. İlk hızımız 0, son hızımızda ne olmuştu? V bölü 2'den V bölü 2. Diğeri için de aynısını yapıyorum. V2 için de aynısını yapıyorum. V2 eşittir 0 artı V bölü 2. Dolayısıyla V2 de V bölü 2 olarak bulunuyor. Yani ortalama hızlarını aynı buldum değer olarak.